Gençler merhabalar, karışımlar ünitesine giriş yapalım bakalım. Başlamadan önce bunları bilelim diye 3 tane bir tanımım var. Çünkü sıklıkla bu karışımlarda bu kelimeleri ne yapacağız göreceğiz. Başlayalım. Karışım dediğimiz olay iki ya da daha fazla saf maddenin kimyasal özelliklerini kaybetmeden rastgele miktarlarla bir araya gelerek oluşturdukları madde topluluğudur gençler karışım. Bakın burada karışımı tanımlayan anahtar kelimelerin hemen altını çizelim gençler. Bir kere kimyasal özelliklerini kaybetmeyecek kesinlikle. Rastgele olan kısım çok önemli. Yani belli bir oranları yoktur gençler. Bir araya gelecek ve bir madde topluluğu oluşturmuş olacak. Peki bileşen nedir? Karışımı oluşturuyorum ya. İşte bunların her biri bileşen olacak arkadaşlar. Mesela şuraya yazalım. Tuzlu su dediğim zaman ben bir ne yapıyorum? Karışımı oluşturuyorum. Tuz ve suyu gençler. İşte buradaki tuzun ve suyun her biri nedir? Bileşendir gençler. Yani tuzlu su karışımındaki tuz ve su iki tane ne olmuş oldu? İki tane bileşeni oluşturmuş oldu. Bir diğeri ise faz dediğimiz bir kavram. Bir sistemde bulunan bileşenlerin birbirinden sınırlayıcı yüzeylerle ayrılmış homojen bölümlerine ne diyormuşuz? Faz diyormuşuz. Şimdi bu fazı homojen ve heterojen karışımlarda karşımıza çıkacak devamlı. Tek fazlı ve çok fazlı olarak ayırt edeceğiz. Tek faz dediğimiz zaman gençler bakın şurada homojen karışım olacak. Çok fazlı dediği zaman heterojen karışım olacak. Aslında tek faz dediği zaman tek bir maddeymiş gibi gözükecek gençler. Yine tuzlu suya baktığımız zaman hemen bir hayal edin. Bir suyun içerisine tuz attığınızda tuz çözünecek ve sadece onu suymuş gibi göreceğiz. İşte tek fazı oluşturduğu için homojen karışım. Ancak bir de zeytinyağıyla suyu karıştırın. Yağ ne oluyor? Yoğunluk farkından dolayı yukarıya çıkıyor. Su aşağıda kalıyor. İki tane ayrı ayrı faz oluşmuş oluyor. İşte bunların her birine de biz ne diyormuşuz? Faz diyormuşuz arkadaşlar. Hemen şimdi karışımların genel özellikleriyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar karışımların genel özelliklerinde bir kere karışımlar saf değillerdir. Çünkü saf olan iki madde karışıyor. Evet, kimyasal özelliğini kaybetmiyor ancak saf olmuyorlar. Homojen ya da heterojen olarak ikiye ayıracağız biz bunları. Bileşenleri arasında belirli bir oran kesinlikle yok. Her oranda ne yapabilir karışımlar? Karışabilir. Tuzlu suyu istiyorsanız siz bir bardağın içerisine 2 kaşık koyun. İstiyorsanız 3 kaşık koyun. Her ikisi de ne olacaktır? Bir karışım olacaktır. Farklı tür tanecikler kesinlikle ne yapıyor karışımlar? İçermiş oluyor. Belirli bir sembol ya da formülleri kesinlikle yok gençler. Mesela tuzun Yemek tuzunun formülü neydi? Sodyum klorür NaCl yazıyorduk. Şimdi bu bileşik. Bunun ben karışım olarak ifade edebilmem için bunun sembolü yok. Burada sadece suda diyorum ve fiziksel halini ifade etmiş oluyorum. Yani tuzu suyun içerisine attığımı göstermiş oluyor. O yüzden bir karışımın direkt belli bir sembol ya da formülü yok. Bu karışımları ne yapabiliyoruz? Fiziksel yöntemler. Dikkat edelim şurası. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılabiliyorlar. Yine tuzlu suyu düşünün gençler. Tuzlu sudan tuzu nasıl elde edebiliriz tekrar? Buharlaştırma. İşte o fiziksel yöntemdir. Unutmayalım. Ayırt edici özellikleri gençler karışımların yoktur. Mesela belli bir yoğunlukları, erime noktaları, kaynama noktaları bunların kesinlikle yok. Mesela tuzlu suda ne kadar tuz maddesi ilave ederseniz kaynama noktası o kadar artacaktır arkadaşlar. Karışımı oluşturan maddeler kimyasal özelliklerini tabii ki de ne yapacak? Koruyacak. Yine tuzlu suyu düşünüyorum. Tuzlu suyu oluşturan bir karışımın en dibinden de belli bir miktar alsanız, en yüzeyinden de belli bir miktar alsanız ağzınıza ne olacaktır? Tuz tadı gelecektir. Yani tuz kimyasal özelliğini muhakkak koruyacak. Karışımın kütlesi bileşenleri kütlesi toplamına ne olacak? Eşit olacak. Zaten kütle korunumu kanunu diye bir kavram vardı. Bakın mesela ben burada tuz ile suyu karıştırıyorum. Yani NaCl ve H2O'yu karıştırıyorum. Bundan 5 gram, bundan 5 gram alırsam oluşan karışımım gençler 10 gramlık olmak zorunda. Çünkü bileşenlerin kütleleri toplamına eşit olacaktır. Unutmayalım. Son maddem, karışımın hacmi her zaman bileşenlerin hacimleri toplamına eşit olmayabilir. Buna dikkat edeceğiz. Bakın kütleleri toplamına eşitken hacimleri toplamına arkadaşlar eşit olmayabilir diyeceğiz. Çünkü bir hacim bir hacim daha iki hacim olmayabilir. 1,5 olabilir, 3 olabilir gibi. Buna dikkat edelim. Hemen devam edelim bakalım. Karışımların sınıflandırılmasına gelelim. Karışımlarımızı arkadaşlar ikiye ayıracağız. Bunlardan birisi homojen karışım, diğeri heterojen karışımlar olacak. Homojen karışımların bir diğer ismi unutmayalım. Artık bir yerde çözelti kavramını gördüğüm zaman o ne olacakmış? Homojen karışım olacak arkadaşlar. Hepsini bunların ayrı ayrı detaylandıracağız. Peki heterojen karışımlara geçiyorum. Heterojen karışımlar gençler kendi arasında bakın 5 tane kola ayrıldı. Aslında şuradaki adi karışım dediğimiz kısım iki tane katının bir araya gelerek oluşturmuş olduğu heterojen karışımlardır. Bazı kaynaklarımızda heterojen karışımlar adi karışımlar olarak da karşımıza çıkabilir. Basit karışımda denilebilir. Bunu unutmayalım ama bir kolu olmuş olarak ne yapalım biz aklımızda tutmuş olalım. Devam ediyorum, süspansiyon. Bakın şimdi Burada süspansiyon, tabii ki bunları hepsini ayrı ayrı tanımlayacağız ama fiziksel hallerine göre hangi maddeler karışıyor onları şu tabloda görmenizi istedim. Süspansiyon dediğimiz zaman bir katı bir sıvıyla birlikte heterojen şekilde karışacak. Emülsiyonu gördüğüm zaman iki tane sıvı birbiriyle heterojen olarak karışacak. Aerosole geldim. Gençler aerosol dediğim zaman gazların katı ve sıvıyla karışımıdır. O zaman bir gazla bir katı aerosol olabilir ya da bir gazla bir sıvı aerosol olmuş olabilir. Katı ve sıvı gazlarla karışacak. Geldim buraya koloid. Koloidleri gençler bakın şimdi bir katı ile sıvı arasında görebilirim. İki tane sıvı arasında görebilirim. Bir de gençler sıvıyla gaz arasında koloidleri görebilirim arkadaşlar. Şimdi hemen bunların ilki olan homojen karışımlarla başlıyoruz. Homojen karışım dediğimizde neyi unutmuyorduk artık? Çözelti demeyi unutmuyorduk. Hemen çözelti şeklinde ifade ettim. Gençler homojen karışımlar tek fazlıdır. Gördünüz mü? Faz karşıma çıktı. Yani tek bir madde gibi ne yapacaklar? Görünecekler. Katı, sıvı ya da gaz halinde bu homojen karışımlarım mevcut olabiliyor. Şimdi bu homojen karışımlara çözelti diyorsa bakın çözeltiyi nasıl sınıflandırıyorum? Çözeltiyi oluşturan kısımlar çözünen ve çözücü olmak üzere ikiye ayrılır. O zaman ben buradaki çözünenin, hatırlıyor musunuz? Bileşenlerin kütleleri toplamı çözeltiye eşit olacaktı. Yani karışıma eşit olacaktı. O zaman çözünenle çözücünün kütleleri toplamı çözeltiye eşit olacak. Ben şuradan şu formülü çıkarabilirim. M çözelti eşittir M çözünen artı M çözücü. Yani çözeltimi oluşturan bileşenlerin kütleleri toplamı çözeltiye eşit olacaktır. Peki bu çözünen nedir? Hep arkadaşlar aklımıza tuzlu su gelsin. Bakın hep bunu kodlamış olalım. Tuz suyun içerisinde çözünüyor değil mi? Çözünen madde genellikle çözücünün içerisinde dağılan kısımdır gençler ve genellikle de miktarı az olandır. Çözücü ise genellikle miktarı ne olacak? Çok olandır ve çözeltiye fiziksel halini verir gençler. Bu çözeltinin nasıl bir fiziksel duruma sahip olduğunu belirten asıl kısım çözücümüzdür. Mesela tuzlu suda suyun çözücü olduğuna göre fiziksel hali bunun sıvıdır gençler. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Tanımlayabiliyoruz. Devam ediyorum. Homojen karışımlar sulu çözeltilerde her zaman su çözücüdür. Buna dikkat edin. Problem çözerken çünkü sıklıkla karşılaşacağız. Eğer ki bir sulu çözeltim varsa çözücüsü muhakkak su olacaktır arkadaşlar. Mesela alkollü su.
Alkollü suda. Şimdi bu bir sulu çözelti olduğu için ikisi de sıvı ama su çözücüm olacaktır. Yani çözücü illa sıvı olacak diye kodlamayın. Bakın ikisi de sıvı, nasıl ayırt edeceğim? Eğer ki sulu çözeltiler mevcutsa o zaman ne olacak? Su benim için çözücü konumuna geçmiş olacak. Tuzlu suda da bakın sulu çözeltisi olduğu için su çözücüm olmuş oluyor. Katı sıvı, sıvı sıvı bir çözelti. Ancak ne oldu? Sulu çözelti olduğu için suyu çözücü olarak kullandım gençler. Gaz karışımları. Gaz karışımları, buna dikkat. Gaz karışımları gençler her zaman homojen karışım olacaktır. En güzel örneği de bunun havadır arkadaşlar. Havada bulunan gazları tek tek ayırt edebiliyor muyuz? Hayır. Tek bir faz gibi düşünün havayı. Baktığımız zaman sadece bir boşluk görüyoruz. Fakat içerisinde bir sürü gazlar var. Homojen karışımlar beklediklerinde ya da bekletildiklerinde gençler çökme herhangi bir şekilde gözlenmez. Yani tuzlu suyu sen yeteri kadar çözdün mü suda? Evet. Onu istediğin kadar beklet. Dibe tuz kesinlikle çökmez arkadaşlar. Karışımı oluşturan maddelerin tanecik boyutu. Bakın bu tanecik boyutları önemlidir. En sonda bir özet şeklinde bunu vereceğim. Tanecik boyutu arkadaşlar 10 üzeri eksi 9 metreden daha küçüktür. Şimdi bu kıyaslamayı nanometre olarak da bize sunabilir. Buradan unutmayacağımız şey 10 üzeri eksi 9 metre aslında benim için 1 nanometreye eşittir gençler. Aklımızda olsun. O zaman homojen karışımlarım, karışımı oluşturan maddelerin tanecik boyutu 1 nanometreden daha küçük olacak ki gözle göremeyeceğim gençler. Hemen devam edelim bakalım. Şimdi karşımda çözelti örnekleri ve buna sebebiyet veren çözücü ve çözünen kısımları yer alıyor bir tablo şeklinde. Hemen bunu inceleyelim. Bakın şimdi çözelti örneğim alaşımlar. Bu alaşımlar oldukça önemlidir gençler. Birazdan aşağıda açıklamasını yapacağım. Bu tabloya olabildiğince hakim olmamız gerekiyor. Şimdi çözeltim alaşımlar, çözücü ve çözünenim neymiş? Her ikisi de katı. Çünkü alaşımlarım gençler metallerin karışımıdır, unutmayalım. Devam ediyorum. Amalgam örneği. Amalgam deyince aklımıza gençler şu civa gelsin. Civayı geldi. Çözücü ve çözünene karşılaştırdım. Çözücüm katı, çözünenim sıvı olacak amalgamda. Bu amalgam dişlerdeki o dolgular yaptırıyoruz ya çürükleri önlemek için. İşte orada kullanılan maddedir gençler. Bir diğeri paladyumla hidrojen gazı. Bakın çözücüm katı, çözünenim gaz olduğu durumlarda ne oluyormuş? Paladyumla hidrojen gazına örnek verebiliyorum.
Sıvı katı şeklinde klasik tuzlu suyumuz var zaten görmüş olduğunuz gibi. Sıvı sıvı aklıma geldiği zaman çözücüsü ve çözüneni sıvı olan alkollü su aklıma gelebilir. Çözücü ve çözünen sıvı gaz olduğu zaman içtiğimiz, tükettiğimiz gazoz, gazlı içecekler aklıma gelebilir. Hem çözücüsü hem de çözüneni gaz olan da biraz önce de demiştik, havayı aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Hemen alaşımların şurada önemli özellikleri var. Bir bakalım. Metallerin kendi aralarında metal olacak. Kendi aralarında oluşturdukları karışımlara ben alaşım adını vereceğim. Alaşımlar bileşik olmadığı için yapısındaki metaller özelliklerini arkadaşlar koruyacaktır. Sert ve dayanıklıdır bu alaşımlar. Dikkat buraya, elektriği evet iletiyorlar fakat kendini oluşturan metallere göre daha az bir şekilde elektrik akımını iletmiş oluyorlar. Bir diğer bilmemiz gereken maddemiz homojen karışımların gençler belirli bir oranları kesinlikle yok. Belirli ayırt edici özellikleri kesinlikle yok. Bunlar ne yapıyor? Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrışmış oluyor arkadaşlar. Böylelikle dediğim gibi bu tabloyu aklımızda ne yapalım? Tutalım. Şimdi şöyle bir kavram var, çözelti türleri diye. Bunlarla sıklıkla karşılaşacağız. O yüzden şöyle yine bir tablo şeklinde size göstermek istedim. Seri bir şekilde inceleyelim. Çözelti türü dediğim zaman derişimine göre, çözünürlüğüne göre, iletkenliğine göre çözeltileri ben 3 konu başlığında inceleyeceğim. Derişimlerine göre dediğim zaman gençler çözeltinin içerisindeki çözücü ve çözünenin oranı benim için önemli olacak ve ben bunu seyreltik ya da derişik olarak ikiye ayıracağım. Seyreltik demek çözünen madde miktarının arkadaşlar çözelti miktarına oranı düşük olacak. Yani çözünen kısım çok az olacak içerisinde. Derişik çözeltide bunun tam tersi olacak. Çözünen madde miktarının çözelti miktarına oranına yüksek karşılaması gerekecek. Yani çözünen miktar oranı daha yüksek olmuş olacak. Mesela altta küçük bir örneğimiz var. Bakın şimdi bunların hepsi 100 gram su çözücüsünde 10 gram tuz, 20 gram tuz, 30 gram tuz ilave edilmiş gençler. Şimdi eşit bir çözücüm var içerisinde ve çözünen miktarlarım azdan çoka göre ne olmuş? Sıralanmış. Şimdi 100 gram suda 10 gram çözünen madde yani tuzum daha az miktarda olduğuna göre bakın şuna 1, buna 2, buna da 3 diyelim. Şimdi bunların seyreltik ve derişik olarak kıyaslamasını yapabilmem için dikkat edelim. 100 gram suda en az çözünen birinci kap olduğu için ne olacak? Birinci kabım gençler en seyreltik olmuş oldu.
Peki 100 gram suda en fazla çözünen 3. kap olduğu için bu da ne olacak? En derişik olmuş olacak. Yani seyreltikten derişiğe doğru bir sıralama yaparsam 1, 2 ve 3 şeklinde ne yapacağım? Derişiğe doğru sıralamış olacağım. Çözünürlüğe göre baktığım zaman çözünürlükten kastettiği o çözeltinin doygunluğudur gençler. Bunu da ben 3 konu başlığında inceliyorum. Doymamış çözelti, doymuş çözelti, bir de aşırı doymuş çözelti. Şimdi arkadaşlar doymamış çözelti bir karışımın içerisinde yer alan çözebileceğinden daha az dikkat madde çözmüş olan çözeltilerdir doymamış çözeltiler. Yani daha çözmek ister bunu. Dolayısıyla doymamış çözeltiler doyma noktası sınırına kadar eklenen çözünen maddeyi ne yapar? Çözebilir. Mesela bir bardak su 5 kaşık tuz çözebiliyorsa maksimum, sen 3 kaşık atıyorsan daha o doymamıştır. 5 kaşığa kadar ne yapabilirim onu? Doyurabilirim. Şimdi doymamış çözeltiyi ben doymuş hale nasıl getirebiliyorum? Gençler sabit sıcaklıkta bunlar önemlidir. Sabit sıcaklıkta ben çözünen eklersem, mesela bir bardak suya 5 kaşık tuzumuz çözebiliyor demiştik. Sen 3 kaşık ilave ettin. 2 kaşıklık daha hakkın var. O zaman 2 kaşık daha çözünen yani tuz ilave edebilirsin. Ya da ortamdaki çözücüyü ne yapabilirsin? Buharlaştırabilirsin. Çözünene karşı eşitleyebilirsin gençler. Ya da gençler bu çözeltinin çözünürlüğünü ne yaparsınız? Azaltırsınız. Yani doygunluğunu bir tık azaltırsan doymamış çözelti doygun hale gelmiş olur. Peki doymamışın tam tersi doymuş olacak. Çözebileceğim maksimum madde miktarını çözmüş olan çözeltilerim doymuş olacak. Bir bardak su 5 kaşık tuzu çözdüyse o zaman doymuştur dedim. Aşırı doymuş ne olacak? Belirli bir sıcaklıkta çözebileceğinden daha fazla madde içeren çözelti. Bir bardak su 5 kaşık tuz çözüyorsa sen 7 kaşık attın. 2 kaşık fazladan atmış oldun. Dolayısıyla çözebileceğinden daha fazla madde içermiş. İşte ben buna aşırı doymuş çözelti diyorum. Aşırı doymuş çözeltilerimiz gençler burası önemli. Kararsız yapıdadırlar. Neden kararsızlar? Çünkü belli bir süre bekletirsin aşırı doymuşu ya da dışarıdan müdahale edersin. Tekrar doymamış hale getirebilirsin arkadaşlar. O 2 kaşıklık mesela fazla mı ortamda? Sen bu çözeltiyi ısıtmaya başladığın an o 2 kaşıklık içerisinde çözülmüş gibi gözükür. Sonra belli bir süre bekletirsin, tekrar çözülmediğini görürsün ve belli bir süre sonra fazladan çözünen kısım ne yapmaya başlar? Çökmeye başlar ve çözelti doygun hale geçer. Şimdi dikkat, şuradan şu kısma geçelim 3'e geçmeden. Bakın dibinde katısı olan bir çözeltiyi gördüğümüz zaman arkadaşlar dibinde katısı olan bir çözeltiyi bana soru kalıp halinde veriyorsa bu aşırı doymuş çözelti değildir. Bu arkadaşlar doymuş olan Bir çözeltidir. O zaman doymuş çözelti yazalım şuraya. Dikkat! Bu çok önemli. Dibinde bir katısı varsa şöyle düşünmeyeceğiz. Bu çözelti demek ki bu çözüneni çözememiş ve dibe çökmüş. Burada da çökeri gördüğümüz için hemen aşırı doymuş gibi düşünüyoruz. Hayır. Dibinde katısı olan bir çözelti karşıma çıkıyorsa onu ben doymuş çözelti şeklinde ne yapacağım? Yorumlayacağım. Ve geldim elektrik iletkenliğine bağlı olarak. Elektrik iletkenliği ya da iletkenliğe göre dediğimiz zaman elektrolit çözelti, bir de elektrolit olmayan çözelti aklıma gelecek. Elektrolit çözelti dediğim zaman gençler elektrik akımını ileten çözeltidir. Elektrolit olmayan çözelti dediğim zaman ise elektrolit olmayan çözelti elektrik akımını iletmeyen çözeltidir. Şurayı çizelim. Şimdi örneklerine bakalım. Mesela asit, baz ve tuzların. Bakın dikkat, sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Yani elektrolittir bu çözelti. Neden? Çünkü asitler, bazlar ve tuzlar suda arkadaşlar iyonlarına ne yapar? Ayrışır. Dolayısıyla iyonlar vasıtasıyla elektrik akımı iletilir. Elektrolit olmayan bir çözelti, dikkat buraya hep karşımıza çıkacak. Şeker ve alkolün sulu çözeltisi. Çünkü gençler şeker ya da alkol suda evet çözünüyor fakat iyon şeklinde değil, ne şeklinde, hemen şuraya yazalım. Moleküler olarak çözülüyor arkadaşlar. Moleküler çözünme var bunda. Dolayısıyla moleküler çözündüğü için elektrik akımları kesinlikle iletilmiyor gençler. Bunu ne yapacağız? Aklımızda tutacağız. Ve devam ediyorum. İkinci karışımımız heterojen karışımlar. Bakın heterojen karışımlar bana ne diyor? Bileşimi ve özelliği her yerinde aynı olmayan karışımlardır. Birden fazla faza sahip olabilirler. Hemen yağ ve suyu düşünelim. Bakın şöyle bir kap çizeyim size şuraya. Şurada yağla suyu attığımız zaman su gençler aşağıda, yağ yukarıda olacak. Ne oldu? İki tane karşımda faz oldu. Bunların her biri neydi? Fazdı arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki fazlı bir karışım oldu. Şimdi ikisini karıştırdım ben fakat birbiriyle karışmadı. O yüzden heterojen olmuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi burada heterojen karışımlarda faz kavramıyla daha sık sık karşılaşacağım. Fazı ben dağılan ve dağıtan faz olarak ikiye ayıracağım. Dağılan faz, heterojen karışımlar için düşünüyorum bunu. Dağılan faz dediğim zaman karışımdaki dağılan kısım adı üzerinde, dağıtan da karışımı dağıtan kısım şeklinde ne yapacağız? Düşüneceğiz. Dağılan ve dağıtan faz kavramları önemli. Peki bu heterojen karışımlar neydi? Hemen o tabloyu hatırlayalım. Süspansiyon, emülsiyon, aerosol ve koloid olarak çeşitleri bulunuyordu. Hadi gelin bakalım şimdi bunun çeşitlerini hemen inceleyelim.
Karşımda ilki süspansiyon arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Dağılan ve dağıtan fazını inceliyorum. Süspansiyonda dağılan kısım gençler katı, dağıtan kısım sıvı. Örnekleri Türk kahvesi, çorbalar, çamurlu su. Bunların hepsi nedir? Süspansiyon örneğidir. Emülsiyon. Her ikisi de arkadaşlar ne olacak? Dağılan ve dağıtan fazının sıvı olduğu durumlarda yağ, su, su mazot ve mayonez. Şu mayonez karşıma çok çıkar arkadaşlar. Yumurta sarısıyla zeytinyağının karışımından yapılır. O yüzden bu heterojen karışımdır. Her ikisi de sıvıyı verdiği için emülsiyon sınıfına girer. Aerosol dediğimiz zaman hatırlayın, gazların hem katı hem de sıvıyla olan kısımları vardı. Dağıtanlar hep gaz olacak. Dağılanlar ise katı ya da sıvı olacak. Katı gaz şeklinde olan örneğin duman, gaz sıvı şeklinde olan kısım ise sis, deodorant, bulut, böcek ilaçları görmüş olduğunuz gibi aerosole ne olacak? Örnek olmuş olacak. Ve sonuncusu koloid. Koloidler gençler önemlidir. Bunlar homojen görünümlüdür. Yani tek faz gibi görünür ancak heterojen bir karışımdır. Unutmayalım. Koloidlerde de dağılan fazın katı, dağıtanın sıvı olduğu durumlar vardır. Ben bunlara gençler sol ismini verebiliyorum. Ya da katı dağılan fazım, dağıtan fazım gaz olduğunda da bakın örneklerim kan, süt, krema, jöle, renkli cam, köpük, bunların hepsi koloid karışımlara nedir? Örnek olarak verilebilir. O yüzden bu örnekleri çoğaltmamız mümkündür günlük hayatta. Bol bol test sorusu çözerseniz testlerde yer alan farklı örneklerle karşılaşmış olursunuz arkadaşlar. Ve geldim bir başka önemli maddeye. Bakın burası önemli demiştim, hatırlayın. Tanecik boyutuna göre kıyaslama yapacağız. Şimdi dağılan fazın tanecik boyutuna bakacağım arkadaşlar. 10 üzeri eksi 9 metreden küçükse ne demiştik? Bu çözelti olacak. 10 üzeri eksi 9 ile 10 üzeri eksi 6 arasında yer alıyorsa koloid olacak. Çünkü görünümü çözeltiye yakındı. 10 üzeri eksi 6'dan daha büyük ise o zaman bu süspansiyon karışımlara örnek olmuş olacak. Bu sıklıkla karşımıza çıkacak sorularda da lütfen şuradaki rakamları bilelim, bilmek zorundayız arkadaşlar. Ve geliyorum bu konunun en son aşamasına. Bakın karşımda Tyndall etkisi var. Şimdi bu Tyndall etkisi nedir? Tyndall etkisi bana arkadaşlar bir karışımın heterojen olup olmadığını hakkında bilgi veren bir kavramdır bu Tyndall etkisi. Ve bu deneyler tarafından yapılıp ispat ediliyor.
Peki nasıl ispat ediliyor? Bakın 3 tane ayrı kabım var. Bu birincisi homojen, ikincisi, üçüncüsü heterojen. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi askıda kalma var. Aslında bu koloiddir. Unutmayalım. Koloidler askıda kalan böyle sanki partiküllerin göründüğü kısım. Burada bir tane heterojen karışımım var. Burada da homojen karışım var. Şimdi ben bunun en solundan bakın gençler fenerle ışık tutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu ışık süzmesi geldi. Homojen karışımın içerisinde yok. Devam etti. Bakın heterojenin içerisinden sarı renkleri takip edin. Geçti. Devam ediyor. Heterojen karışım koloidin içerisinden geçti. Dolayısıyla bir karışımın heterojen olup olmadığını ayırt ediyordu. Bu iki kabım heterojendir deyip alırım gençler. Çünkü Tyndall etkisi ışığın saçılması olarak da karşımıza gelir. Dolayısıyla ne olacak? Buradaki homojen ya da heterojen karışımlara ben ışık tuttuğum zaman gençler, homojen karışımda ışığın ne olmuş oldu? Saçılmadığını gördüm. Işık herhangi bir etki yapmadı. Geçti karşıya. Ama heterojende kabın içerisinde yer aldığı için o ışık süzmesi. Yani buralarda ne diyorum? Işık saçıldı. Bunda da ışık saçıldı. Çünkü içinden geçti. Heterojendi. Fakat homojende ne oluyor arkadaşlar? Işık saçılmaz diyoruz. Ya da ışık gözükmez ama heterojenlerde ışık gözükür. Peki günlük hayattaki örneğine bakalım. Sisli bir havada ışığın arabaların fenerleri ya da arabaların o sis lambalarını açtığımızda o yolu takip eder. İşte o izlediği yolu görmek ya da bir güneş ışığında odamızdaki toz parçacıklarını görürüz gençler. Herkes buna şahit olmuştur. İşte bunlar aslında Tyndall etkisinin sonuçlarını verir bana. Yani ortamın bir heterojen karışım olduğunu, aslında içerisinde bir partiküllerin yer aldığını, toz parçacıklarının yer aldığını gözlemletir bana gençler. Böylelikle karışımlara girişimizi yapmış olduk. Homojen ve heterojen karışımlarımızı tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden ne yapacağız? Devam edeceğiz. Kendinize şimdilik dikkat ediniz.